Herkese selamlar. Alkapıda yemek tariflerine hoş geldiniz. Şimdi sizlerle naan ekmeği yapacağız. İnanılmaz basit. Bu ekmeği Seven Legs makinemizde yapacağız. Unutmayın, size bir adet Seven Legs makine hediye edeceğiz. Bunun için yapmanız gereken birazdan söylediğim tüyoyu yorum kısmına yazmanız. Daha sonrasından bir çekiliş yapacağız ve Seven Legs'i size hediye edeceğiz. Şimdi gelelim malzemelerimize. iki buçuk su bardağı un, bir çay bardağı süt, bir çay bardağı ılık su, iki yemek kaşığı erimiş tereyağı, maydanoz, üç diş sarımsak, tuz ve mayamız var. Şimdi hamurumuzu yoğurmaya geçiyorum. iki buçuk su bardağı unun içerisine ilk önce bir çay bardağı süt ve bir çay bardağı su ekliyorum. Su ve süt oda ısısında olursa çok daha güzel mayalanmamız olur. Şöyle yarım paket kuru maya. İlk önce bir çatal yardımıyla yoğurmaya başlıyorum. Hamuru şöyle bir karıştırdıktan sonra tuzunu ekliyorum ve yoğurmaya devam ediyorum. Hamur bir miktar kıvam aldıktan sonra tezgahıma döküyorum. Çok azıcık tereyağımdan elime döküyorum. Böylelikle hamuru çok daha rahat yoğurabilirsiniz. Bir adet de spatulam var. Karıştıra karıştıra hamurumu yoğuracağım. Az miktarda ekstra unumdan ekliyorum. Biliyorsunuz her unun içerisine aldığı sıvı oranı değişmektedir. Şöyle hamuru ikiye katlaya katlaya yoğuruyorum. Ne kadar yumuşak bir hamur elde ederseniz o kadar güzel mayalanır. Hamuru güzelce yoğurduk. Şöyle bir cam fanusun içerisinde otuz dakika mayalandıracağız. Gelelim anahtar sözcüğümüze. Evet, anahtar sözcüğümüz hamurun mayalanma dakikası. İlk etapta otuz dakika mayalandırıyoruz. Bunu yorum kısmına yazdığınızda çekilişle bir adet Seven Legs'i sizlere hediye edeceğiz. Naan ekmeğimiz yarım saat mayalandı. Şöyle ekmeği tezgaha bırakıyorum. Bir miktar tereyağı gezdiriyorum elimle ve dört eşit parçaya bölüyorum. Elimle bu şekilde düzeltiyorum. Seven Legs tavamızın içerisinde yaklaşık otuz dakika daha oda ısısında mayalandıracağız. Hamurları elimle hafifçe düzeltip Seven Legs tavamın içerisine bırakıyorum. Bu şekilde. Ve otuz dakika daha mayalandırıyorum. Hamurlarımızı mayaladık. Şimdi Seven Legs'te yaklaşık yirmi dakika kadar ters düz ederek pişireceğiz.
Naan ekmeklerimizin bir yüzü pişti. Şöyle açıyorum. Diğer taraflarını da çevirip kısa bir süre daha pişireceğiz. Naan ekmeklerimiz pişti. Şöyle dumanı üstünde gördüğünüz gibi inanılmaz sıcak, inanılmaz lezzetli ve mis gibi kokuyor. Şimdi bunların üzerine tereyağlı bir karışım hazırlayacağız. Burada erimiş tereyağım var, iki üç yemek kaşığı maydanozum var. Maydanozdan içerisine ekliyorum. Şöyle bir karıştırıyorum. Ve aroma için üç diş sarımsağımız vardı. Onun da hepsini içerisine ekliyorum. Güzelce karıştırıp ekmek hala sıcakken üzerine dökmeye başlıyorum. Naan ekmeklerimiz pişti. Bu şekilde servis ediyoruz. Herkese afiyet olsun.